Büreyde İbnül Husayb radıyallahu an anlatıyor. Yarı gölge, yarı güneşte oturmayı yasaklayan başka rivayetler de mevcuttur. Resulullah aleyhissalatu vesselam birinde gerekçe ve kaydeder. Öyle yer şeytanın oturduğu yerdir. Resulullah aleyhissalatu vesselamın tebliğinde başvurduğu mühim metotlardan biri, birçok mahsuru bulunan veya mahsurları zamanla anlaşılacak olan pek çok meseleyi şeytana nispet ederek yasaklamaktır. Efendimiz güneşle gölge arasında oturmaktan neden men etti? Burada namaz kılmak caiz midir? İnsanların çoğu bu soru karşısında şaşırıyor. Fakat unutulmamalıdır ki Efendimiz Yüce Kur'an'da buyurulduğu gibi o hevasından bir şey söylemez, onun söylediği ancak vahyolunan bir vahiydir. Efendimiz hikmetsiz bir söz söylemez. Hadis-i şerifte bizi bu oturuşun şeytan oturuşu olduğunu söyleyerek uyarıyor. İslami kaynaklarda yer alan bu hadis sahihtir. Yanı sıra bu şekilde oturmanın sağlık üzerindeki olumsuz etkileri de yadsınamaz. Güneşle gölge arasında oturmak psikolojik hastalıklara ve çeşitli sağlık problemlerine yol açıyor. Bu şekilde oturmak haram değil, mekruhtur. Peki burada namaz kılmak caiz midir? Evet, caizdir. Efendimiz burada oturmaktan nehyetmiştir fakat haram kılmış değildir. Mekruh olup da haram olmayan bunun gibi pek çok örnek vardır. Fıkıhta eldeki verilerden bu durumun kerahet teşkil ettiği vaz olunmuştur. İbni Mansur, Ebu Abdullah şöyle dedi. Güneşle gölge arasına oturtmak mekruh mudur? Ebu Abdullah, evet mekruhtur. Efendimiz bundan nehyetmemiş mi sanki demiş. Kays bin Ebi Hazim demiştir ki, Resulullah babamı güneşin altında gördü. Ona gölgeye geçmesini buyurdu. Bir başka rivayette ise babam güneşin altında namaza durmuştu. Efendimiz gelip onu böyle görünce ona gölgeye geçmesini emretti. Bilindiği gibi Allah katında makbul ve muteber olan tek din İslam dinidir. İslam dininin ilkeleri evrensel olup kıyamete kadar baki ve geçerlidir. İslam dininin peygamberi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dır. O da cihan şumul yani evrensel bir peygamberdir. O son peygamberdir, alemlere rahmet olarak gönderilmiştir. O aynı zamanda insanlara bir şahit, bir müjdeci, bir uyarıcı, Allah'ın izniyle nur saçan bir kandil, model ve örnek olarak gönderilmiştir. Onun insanlara öğrettikleri kişiyi, aileyi ve toplumu birlik, beraberlik, kardeşlik, yardımlaşma, dayanışma, paylaşma ve huzur ortamına kavuşturur niteliktedir. Hazreti Muhammed Aleyhisselam insanlara yalnız bir olan, tek olan, kahhar olan, doğurmamış ve doğrulmamış olan Allah'a ibadet etmeyi, Allah'a eş ve ortak koşmamayı, yalnız Allah'a ibadet edileceğini, anne babaya iyilik ve ihsanda bulunmayı, onlara saygısızlık yapmamayı, doğru sözlü olmayı, dürüst iş yapmayı, kötü işlerden uzak durmayı, yakınları gözetmeyi, ölçüde ve tartıda haksızlık yapmamayı, doğru ölçüp doğru tartmayı, bu konuda kimseye haksızlık yapmamayı ve adil olmayı, akrabalarla ilişkileri kesmemeyi, akrabaya, yoksula hakkını vermeyi, emanete ihanet etmemeyi, komşuların haklarına saygı göstermeyi, komşularla iyi geçinmeyi, onlara eza ve cefa yapmamayı, komşusu şerrinden emin olmayanların cennete giremeyeceğini, komşusunun aç olduğunu bile bile kendisi tok olarak sabahlayanların gerçekten peygamber ümmetinden olamayacağını, ne cimri ve ne de müsrif olunmamasını, malını saçıp savuranların şeytanın dostları olduğunu, kelime-i şehadet getirmeyi, namaz kılmayı, oruç tutmayı, dinen zengin sayılanların her yıl malının zekatını vermesini ve ömründe bir defada hacca gitmesini, insanlara eliyle, diliyle ve hareketleriyle zarar vermemeyi ve insanlarla iyi geçinmeyi, hayır yapmayı, güzel ahlaklı olmayı, Allah'ı ve Allah'ın yarattıklarını sevmeyi, fakiri fukarayı, dulu yetimi, kimsesizleri, yoksulları, muhtaçları ve yolcuları görüp gözetmeyi, güzel sözün sadaka olduğunu, insanlara ve hayvanlara karşı merhametli olmayı, insan da olsa hayvan da olsa cana kıymamayı emretmiştir.